Herkese selam. Evde kediyle yaşamanın en zor kısımlarından bir tanesi muhakkak tüy dökümü. Birazdan sayacağım maddeleri uygularsanız gözle görülür şekilde azalma olduğunu fark edeceksiniz. Hadi videomuza geçelim. Öncelikle bilmeliyiz ki kediler doğaları gereği özellikle de mevsim geçişlerinde tüy dökerler. Asıl sıkıntı yapılan yanlışlardan kaynaklı aşırı tüy dökülmesidir. Şimdi sayacağım maddeleri mutlaka uygulamalısınız. Birinci madde, kedinize uygun ve kaliteli bir mama kullanmanız. Market maması diye tabir edilen içerik oranı çok zayıf ama koruyucu oranı çok fazla olan mamalardan uzak durmalısınız. Bu tarz mamalar kedilerinizde birçok sağlık sorunu oluşturur. Bunlardan bir tanesi de tüy dökülmesi olabilir. Bir diğer detaysa kaliteli ama kedinize uygun olmayan mama kullanmanız. Örneğin tavuk içerikli bir mama kedinizde alerji yapıp tüy dökümüne neden olabilir. Eğer siz hala da tavuklu kullanmaya sırf mama kaliteli diye devam ederseniz tüy dökümünün önüne geçemezsiniz. İkinci madde, kedinizin strese girmesini engelleyin. Örneğin kedinizi veterinere götürdükten sonra taşıma çantasının tüyle dolu olduğuna şahit olmuşsunuzdur. Çünkü kediler strese girdiklerinde yoğun şekilde tüy dökerler. Eve çok sık misafir gelmesi, küçük çocukların oyun oynamak için çok fazla sıkıştırmaları, kısır olmayan kedilerde de çiftleşme dönemlerinde stres kaynaklı tüy dökülmesi görülebilir. Kedinizin bulunduğu ortamlara birkaç fıs kedi otu yağı sıkarak kedilerinizin stres seviyesini azaltmasına yardımcı olabilirsiniz. Üçüncü madde. Kedinizin farklı besinler tüketmesine asla izin vermeyin. Her zaman yediğinden farklı besinler tüketilmesi kedilerde tüy dökülmesi görülmesine neden olabilir. Kediler alerjik reaksiyon göstermeye çok yatkınlardır. Ve bu alerjik reaksiyonun büyük çoğunluğu tüy dökümü şeklinde olur. Tüy sağlığı için oldukça faydalı olan B vitaminini mutlaka kullanın. Yaş mamasına damlatabilirsiniz. Sağlıklı bir deri ve tüy yapısına sahip kedilerde tüy dökülmesi oldukça az olacaktır. Kediler mutlaka gün aşırı taranmalıdır. İnce telli bir fırçayla taranmak hoşlarına gider. Tarama hem derinin hava almasını sağlar, zaten dökülecek olan tüylerin de etrafa saçılmasına fırsat vermeden tüyleri toplamanızı sağlar.